Selamünaleyküm değerli dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce lütfen önce sağ taraftan abone değilsek abone olup bildirim zilini açalım. Ee, bu kardeşinize destek olun. Ee, güzel içerikler ürettiğime inanıyorum. Sizlere faydası olduğuna inanıyorum. Ee, ya da bildiklerinizi pekiştirdiğine inanıyorum. Ee, kendi kuşlarımızı çekiyoruz. Güzel videolar yapmaya çalışıyoruz. Ee, olağan şeyler çekiyoruz. Uydurma, hoplatma, zıplatma yok bizde. Neyse o arkadaşlar. Gerçeklerin olduğu bir e, bahçe, kümes. Şimdi şöyle söyleyelim değerli kardeşlerim. E, güzel yorumlar geliyor. Birkaç gündür video edit programı bozuktu biliyorsunuz. Siz oradan yazdığınız ortada şey çıkıyor, reklam çıkıyor falan. E, güncelleme yaptıydım fakat olmadı. E, ama şimdi düzelttim. Hemen bugün bir yeni videomu yayınladım. Biraz önce yayınlandı hatta. Evden gelip çıkarken yayınladım. Ee, geldim bahçe temizliği konusundaki videoydu. Ee, ondan sonraki videom kümes, uçum kümesini yaptım. Tabanlattım falan, ızgara, onları yaptım. Şimdi arkadaşlar bugün ne çekelim sizlerle? Yavru nasıl başlamalı diye bir video çekelim. Çünkü bazı arkadaşlarım ısrarla e, onu soruyor. Kanat kuyruğu nasıl olmalı diye e, soruyor. E, bununla ilgili şöyle ufak bir video çekeyim istedim. E, şimdi uçuma geçeceğim. Yavrular da bu arada kanat kuyruğunu e, sizlere örnekleyeceğim. E, tabii şu anda hayvanlar tüyde e, ama e, da, tam tüyden çıkamadı ama olsun, yine de olduğu kadarını sizlere örnekleyeyim değerli dostlar. E, videoya geçmeden önce e, lütfen e, sonuna kadar izlemenizi de tavsiye ediyorum. Şimdilik görüşürüz. Hadi videoya geçelim. Evet değerli dostlarım. Öncelikle videomuza geçmeden önce dediğim gibi şimdi sizlere şunu anlatayım. İlk kural, kuş sağlıklı olacak. İlk kuralımız kuşun sağlıklı olması. Yani kuşun sağlıklı olmasından kastım e, yem yemesi düzgün olacak, su içmesi düzgün olacak, herhangi bir rahatsızlığı olmayacak, kanatları tam olacak. Bakın şöyle göstereyim. Kanatları tam olacak, kuyruğu tam olacak. E, kanat altı tüy değişiminde ise eğer kanat altında kılçık tüyü olmayacak başlamışsa ya da tüy değişimini bitirmiş olması lazım. Sağlıklı olması lazım yani. Uçumunda e, herhangi bir sıkıntı olmaması lazım kuşun. Şimdi bunu neden e, söylüyorum? Çünkü arkadaşlar oyun kuşunun mazereti bitmez.
Eğer bir kuşu deniyorsanız ya da işte uçuruyorsanız, bildiğiniz bir soysa kuşa mazeret vermeyeceksiniz. Yani nedir bu? Yani ya bunun tüyü vardı da ondan takla çevirmedi. Ya işte kanat tüyü fitilde de işte ondan çok uçmadı. Ya işte <coughs> kızgın da ondan işte bel kırdı da işte taklasız indi. Yok işte gevşedi de bu dolduracak. Böyle bir dünya yok. Bunun için ne olacak? Kuş sağlıklı olacak. Fiziği düzgün olacak. Oyun kuşunda fizik çok önemli arkadaşlar. Kalın kuş, iri kuş, yaba kuş fazla e, iş yapmaz. Ne olacak? Kuş minyon olacak. Anlatabildim mi? Omuzları geniş, arkası ince olacak iyi kuşun. Kanat yapısı düzgün olacak. Bu fake dediğimiz, terek dediğimiz yani kanatları düzgün olacak. Şu üst besleme, kapatma tüyleri düzgün olacak. İyi kapatacak. Herkes bilmez ama kuşun kanadını açtığı zaman çoğu insan bunlara bakar. Yani e, kanat aralarındaki şu tüylerin birbirinin üstüne binmesine, araları kapatmasına, kanat arası açık olan kuş sessiz olur, fıy fıy olur. Anlatabildim mi? Yani bunun gibi birçok şey. Kuyruk yapısına bakarlar. İşte oluk kuyruk, düz kuyruk, çatal kuyruk gibi bir sürü şey vardır. Ama önemli olan kuşta nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şu içinde küçücük bir yüreği var bunun. O. O sağlamsa kuş her türlü oynar. Kuşun havadaki hareketlerine gelelim. Kuş iştahlı olacak. Kuş çat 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 yapıp da bel kırdığı zaman bir üç metre dört metre çökecek. Hırslı olacak yani. Ben diyecek bunu yapmaya çalışıyorum. Kasıyorum kendimi. Amacım bu diyecek. Anlatabildim mi? Çabuk başlayan kuş benim gözümde iyi değildir. Bir kuşun başlaması en en erken bir ay olmalı. Öyle beş günde on günde başlayan kuş yaz yağmuru gibidir. Hemen söner. Bir kuş doldur boşalt yapmamalı. Başladığı gibi devam etmeli. Yani e, daha saymakla bitmez. Bu anlatılmaz arkadaşlar. Yani anlatmayla bunu öğrenemezsin. Bunu iyi bir arkadaşımızın, iyi bir kardeşimizin, iyi bir seyisin yanında göre göre öğrenmen lazım. Anında müdahaleler var. Ben ben boşuna demiyorum yani. Beni işte videomu sonuna kadar izleyin diye boşuna demiyorum. Kuş uçarken havada kuşu görüyoruz ama hep aynı diyorsunuz. Yavru uçuyor. Ama hayır, öyle bir dünya yok arkadaşlar. Her yavrunun meziyeti farklı, başlayışı farklı. Çünkü ben her sene eş değiştiriyorum. Eş değiştirdiğim zaman yeni gelen yavruya kim ne katmış? Anne mi, baba soyu mu bir şey katmış? Bunlar çok önemli. Bunu takip edeceksin. Kuşunu ileriye götürmek istiyorsan çaprazlama yapacaksın. Eş değiştireceksin. Yeri gelecek kan gireceksin. Ama bunu da gözlemleyeceksin, takip edeceksin. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani kuşum var, eş diyorsun. İyi, iki iyi kuşu eşledin tamam ama altından gelecek mi? Altına verecek mi? Bu önemli. Yani herkes anlatıyor. Bakın şu anda ben de anlatıyorum. Anlatmak kolaydır arkadaşlar. Ama bunu icraata dökmek önemli. Yetiştirmek, yani bunu gerçek anlamda hayata dökmek önemli.
Anlatabildim mi arkadaşlar? Mesela ya harç işte karıyorsun bilmem ne. Abi öyle bir dünya yok. Onun suyunu ayarlayacaksın, onun kumunu ayarlayacaksın, onun çimentosunu ayarlayacaksın, kıvamını ayarlayacaksın, bekleme süresini hesaplayacaksın. Yani bunun bir sürü şeyi var. Yani bir harç ustası, bir duvar ustasının yaptığını ben yapamam. Ben de duvar örüyorum ama yapamam. O yüzden ne yapacaksın? İşi bilenin yanında, işi bileni takip edeceksin. İşi bilenden öğreneceksin. Bu ben olur, Ahmet olur, Mehmet olur, Fatma olur, Ayşe olur. Ama işi bilenden ne öğreniyorsan işi bilenden öğreneceksin güzel kardeşim. Bakın ben bu yavruyu dedim ki ben bu yavruyu yeni eşleme örnek veriyorum. Bunu o yüzden elime aldım. Büyük dedim, umutlarım var bu yavru hakkında dedim. Ve e, şu anda gözlemliyorum ve dediğimi de yapmaya başlıyor. İnşallah havada kalır, tekte de izleriz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Mesela bu yavru biraz sessiz oldu. Oradan örnek vereyim size. Bunun anne tarafında biraz sesten kırıklık var. Ama ne zamana kadar biliyor musunuz? Yavru taklayı çeviriyor, oyuna biniyor, kanat çalıştırmaya başladığı zaman sesi geliyor. Fizik yapısı oturduğu zaman sesi geliyor arkadaşlar. Şimdi sessiz gibi gözüküyor. İlk etapta yani biri gelse abi bu yavru sessiz der. Anlatabildim mi? Ama ben bunun sonuna da ne olabileceğini bilebiliyorum. Çünkü annesini izledim, babasını izledim, dedesini izledim. Kuş benim kendi soyum. Ama ne yaptım? Birbirine girdim. O dişiyle o erkeğe yeni çaprazladım birbirine. İstediği kadar aynı soy olsun arkadaşlar. İster istemez ya geçmişinden, dede kanından, ya nene kanından, ya bir yerden veriyor. Bu kuşlar yani bir yerde birleşti sonuçta. Ama oraya da dönebiliyor kuş. O yüzden her yavru, her çıkan yavru bir olmaz. Onda sekiz, onda yedi, onda altıya kadar değişme şansı vardır. Aynı soy kuştan. Yani üç sene yavru al sürekli. Mutlaka yavrular arasında bir onda altı, onda yedi bir sapma olur, değişme olur. Bunu da buradan dipnot olarak söyleyeyim güzel kardeşlerime. Şimdi lafı uzatmayayım, uçuma geçelim. İlk yavrumuz bunu atalım. İkinci yavrumuzu atalım. Üçüncü yavrumuzu atalım. Bu sessiz olan bakın. Bakın bugün uçmak istemiyor. Bakın diğer iki yavru uçtu. Mesela bu yavru bugün uçmak istemedi. Kalkmak istemedi. Acaba bir sıkıntısı var. Şöyle hafif bir bezle dürtükleyeyim. Yine, yine uçacak mı bakayım. Ha, uçtu. Biraz kırgınlık var herhalde de.
Bakın şimdi e, bu, ya, bu kuşlar taklayı döndü. Şimdi kuşta kanat çalıştırma çok önemli arkadaşlar. Kanat çalıştırmada ne önemli? Şu kuşta kanat çalıştırma çok önemli. Kuş kanat çalıştırırken hızlı kanat çalıştıracak. Ölü kanat uçan kuş pek rağbet görmez. Ölü kanat uçan kuş oyuna geç gelir. Rahat rahat gezer. Oyuna geldiği zaman iştahsız gider. Perdah alır gider. Hızlı uçan kuş her zaman iyidir. Hızlı per kanat çalıştıran kuş, fişek tutan kuş her zaman iyidir. Uçurduğunuz kuşlar çatının etrafında dönmesin. Yavru kuş bile olsa orta havaya çıksın. Uçumunu alsın. Ciğerlerini açsın. Yani bunlar çok önemli. Bu meziyetler çok önemli arkadaşlar. Evin etrafında dolaşan fıy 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 habire başını döndüren kuş iyi olmaz. Kuş orta havaya yükselecek. Şu anda ben zoom'da uçuruyorum bunu. Ee, zoom'da olduğu için bu şekilde gösteriyor. Şöyle yapayım, zoom'dan çıkardığım zaman arkadaşlar kuşların yüksekte olduğunu siz de anlayacaksınız. Telefon sürekli ısınıyor. Kusura bakmayın, kapanıyor. Yani kuş bakın böyle nasıl bel kırdığını görüyorsunuz. Ee, nasıl takla çevirdiğini şöyle zoom açayım da biraz. Az kaldı, bu telefonu da değiştireceğim dostlar. Çok az kaldı. İkide bir ısınıyor, kapanıyor. Bakın bayağıdır dolaşıyorlar. Yaklaşık yedi sekiz dakikadır telefon soğusun diye bekledim. Yani kanat hareketleri, kuyruk hareketleri, bunlar havada uçarken kuşun nasıl şımardığını, nasıl takla çevirdiğini bakın. Görüyor musunuz? Yani bunlara dikkat edeceksiniz başlayan kuşlarda. Şimdi bir de aynı soy kuş besleyince aradaki fark hemen ayırt edebiliyorsunuz. Ya diyorsunuz bu nasıldı? Bu nasıl başlamıştı? Farkı görebiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz yani beslediğiniz kuşun altından gelen yavrunun farkını görebiliyorsunuz. Hangi kanattına çektiğini, anne babaya nereye çektiğini bilebiliyorsunuz. Bunlar çok önemli.
Evet dostlar, telefon ikide bir sıkıntı çıkarıyor. İyice soğutmam gerekiyor. Ee, çok uzatmayacağım videoyu da. Kısa ve öz olarak söylüyorum. İşte kanat çalıştırması hızlı olacak. Ee, gevşek dönmeyecek. İstikrarlı olacak. Hedefine eğitimini verdiğin zaman küçüklükten belli eder. Sağa sola salça olmayacak. Oraya buraya konacağım diye uğraşmayacak. Uçarken yükselecek, geniş uçacak. Ee, ben zoomladığım için şöyle arkadaşlar şöyle göstereyim. Evet. <coughs> Geniş uçacak, güneşe çıkmıyorum. O tarafa gidiyorlar, sürekli geziyorlar. Şöyle göstereyim bakın. Oralarda geziyorlar. Yani güneşe çıktığım zaman telefon ısınıyor, kapanıyor. Yani e, bütün bu özellikleri takip edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonraki fişeğe geldiği zamanki hareketlerini değerlendireceğiz. Onu da teke aldığım kuşların videosunu çekeceğim. Onları da tekte seyrederken sizlere anlatacağım arkadaşlar. Nasıl gitmesi gerek? Taklayı döndüğü zaman ne yapması gerek? E, kanat çalıştırma nedir? E, kanat sesi, takla sesi nedir? Bunların hepsini sizlerle çekelim, işleyelim güzel kardeşlerim. Bilenleriniz var, bilenleriniz bilgisini tazeler. Bilmeyenleriniz de bakın nasıl uçuyor, görüyor musunuz? Hızlı, kanat çalıştırış hızlı, yavru olmasına rağmen. Bakın bel kırışa bakın, bakın. Ha, gördünüz mü? Yani e, bu çok önemli. Kuşun şımarması, sağlıklı olması çok önemli. En başta sağlık. Bakın nasıl geziyorlar, nasıl dağılıyorlar sağ sol. Yani birbirlerini gaza getiriyorlar. Anlatabildim mi? Diyeceğim sizlere şimdilik bu. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. Umarım sizlere bir şeyler katabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle kendime çevireyim, veda edeyim. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bilgi verebilmişimdir. Yanlışlarım varsa kusura bakmayın. Yanlışlarımı almayın. Doğrularımı alın. Doğru varsa. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Videoları lütfen sonuna kadar izleyin ki ne anlatmak istediğimizi, ne paylaştığımızı sizler de anlayın. Aralarda bir şeyler olabiliyor. Ee, onları da çekiyoruz. Ee, şimdilik veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tek tek kuşlarımızı çekeceğim. Bundan sonraki videoda onların uçumlarını paylaşmaya başlayacağız artık sizlerle. Ee, artık biraz kuş izleme zamanı geliyor. Ee, hoşça kalın, takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bir like hak ettim umarım. Hadi bakalım.